Herkese merhaba, Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi bir kavanoz çalışmamız olacak. Şöyle boş bir kavanozum vardı arkadaşlar. Bunun etiketini ben güzelce yıkadım, çıkarttım. Hiçbir etiketi kalmadı ve üzerine bu kılıfı ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel, çok şık durdu arkadaşlar. Yapımı da bir o kadar basit. Evinizin her yerinde kullanabileceğiniz, ister çocuk odasında, ister banyoda, lavabonuzda, diş fırçalık olur ya da makyaj malzemelerinizi, fırçalarınızı koyarsınız, kalemlik yaparsınız. Ya da böyle tığlarınızı, işte makaslarınızı falan içine toplamak için çok güzel bir toparlayıcı, çok şık bir görünüm elde ettik. Mutfaklarınızda kullanabilirsiniz, mumluk yapabilirsiniz. Mesela ben bunu mumluk olarak kullanacağım arkadaşlar. Şu anda mum olmadığı için tabii içine koyamadım. Ama Instagram sayfama bakarsanız ilerleyen günlerde oraya koyacağım inşallah. Böyle arkadaşlar lazım olan malzemelerimiz bir adet boş kavanoz. Ben şöyle krem renginde böyle küçük kahverengi noktaları olan kendi içinde arkadaşlar koton bir ip kullandım. Siz rengarenk iplerle yapabilirsiniz. İp seçimi size kalmış ve şöyle 3 milimetrelik bir tığ kullandım. 3 milimetrelik bir tığ kullandım arkadaşlar. Ve bir de bir makasa ihtiyacımız olacak. Bu kadar arkadaşlar, malzemelerimiz de çok kolay. Hepimizin evinde kolaylıkla bulabileceğimiz malzemeler. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İlla yani bunu kavanoz olarak düşünmeyin. Mesela yanınızda sürekli taşıdığınız bir su şişeniz falan varsa aynı böyle verdiğim ölçülerden mesela ona 2 sıra mı gidiyor ya da kaç sıra gidiyorsa ona göre tabanını ayarlayıp yine üstünü bu şekilde çıkabilirsiniz. Ya da zincirle böyle kalın bir askı yapıp omzunuza da asabilirsiniz su şişenizi. Yani çeşitlendirmek sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Hazırsanız, kanalıma da abone olduysanız buyurun yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi koton bir iple 3 milimetrelik tığ ile başlıyorum. Sihirli halkamızı yaptık. İlmeğimi çıkartıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar sihirli halkanın içine 16 tane ikili trabzanla dolduracağız. Çektiğim 3 zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. 3, 5, Sihirli halkanın içine 16 adet ikili trabzanım oldu. İlk çekmiş olduğum 1, 2, 3 zincirin tepesine batıyorum ve kaydırma tekniğiyle içinden geçiriyorum. Arkadaki şu kısa kalan ipimizi de çekiyoruz ve ortadaki yuvarlağı kapatıyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya 3 tane zincirle çıkıyorum. Hemen zincirin dibine buraya batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada bütün trabzan tepelerine 2 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2. Hemen yanındakine şöyle arkadaşlar trabzan tepelerine batıyoruz. Şuralara. Ve 2 tane yapıyoruz. Bir trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün trabzan tepelerine ikişer tane trabzan yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Her bir trabzan tepesine ikişer tane ikili trabzan yaptım ve 1 2 zincirimizin tepe noktasına kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar 3. sıraya geçiyoruz. Hemen zincirin dibine bir tane trabzan yapıyorum. İp tripoda takıldı ve düşürüyordum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırada bir çift bir tek yapacağız. Sıradaki tek, bir sonraki ilmek tepesine batarak çift yapacağız. Yani iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi tek yapacağız. Hemen yanındakine çift batacağız. 1, 2. Tek batıyoruz. Yanındakine çift batıyoruz. Tek batıyoruz.
Yanındakine çift batıyoruz. Bu üçüncü sıramızı da arkadaşlar bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonunda tekrardan görüşelim. Evet, üçüncü sıramın da sonuna geldim arkadaşlar. Bakalım. Son çift yapmışım. Son bir tane ilmeğim kaldı. İlk başta çiftten başladığımız için burası tek gelmesi gerekiyordu. Ve buraya tek yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki çift, bir çift bir tek olarak devam ettirdik. Şimdi üçüncü zincirin tepesinden batıyorum ve birleştiriyoruz. Bu noktada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Burası taban kısmı oldu arkadaşlar. Şimdi tabanımız bitti. Siz de böyle kavanozunuzun tabanına göre ölçümünüzü yapın. Eğer kavanozunuz biraz daha büyükse bir üst sıraya geçerken bu sefer 2 tek bir çift olarak yapın. Daha büyükse 3 tek bir çift olarak bu şekilde taban kısmınızı büyütebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle yukarı çıkacağız. 6 tane zincir çektim bir üst sıraya çıkmak için. Şimdi bu zincir boşluğundan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3 atladım. Dördüncüsüne batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum arasına ve zeminden sayıyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüsüne 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Böyle bir görünüm elde ediyoruz. Tekrardan arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Zeminden 1, 2, 3 atlıyoruz. Dördüncü trabzan tepesine batıp aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Zeminden 3 tane sayıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane, 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Dördüncüye batıyoruz ve aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan 3 tane 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüsüne 2 tane ikili trabzan yapıyoruz.
1 2 3 zincir, zeminden 1 2 1 2 3 atlıyoruz. Dördüncüsüne 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu sıramızda tamamlayalım. Sıra sonunda tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Artık yukarıya çıkıyoruz. Şurayı sonunu göstermek istiyorum. Son 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Evet. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir tane ilk başlama zincirimiz var. Şimdi bunun yanına bir tane yaptım. Bu ikisine şu boşluğa geliyorum. Şuraya kaydırma tekniğiyle bunları da iki tane olacak şekilde yapıyorum. 3 tane zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Hemen buradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Tekrardan aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Bir sonraki buraya zincir boşluğuna geliyorum. İki tane trabzan, iki zincir ve tekrardan aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. 1 ve 2. Artık sıra boyunca bu işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Tekrar diğer zincir boşluğuna geldim. 2 trabzan, 2 zincir, aynı yere 2 trabzan daha. Böyle bir görünüm elde ediyoruz. Tığın başını doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna 1, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan daha. Evet. Bu sıramızda bu şekilde şu zincir boşluklarına, her zincir boşluğuna 2 trabzan, 2 zincir ve aynı yere tekrardan 2 trabzan daha yaparak ilerleyelim arkadaşlar. Tekrardan sıra sonunda görüşelim.
Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 trabzan, 2 zincir ve 2 trabzan yaptım son boşluğuma ve 3. zincirin tepesinden kaydırma yöntemiyle birleştiriyordum. Bu iki zincirlik boşluğa gelebilmek için şu aradan bir tane daha kaydırıyorum ve şuraya geliyoruz. Bu noktada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Yine aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Bir alt sırada yaptığımız işlemi 2 trabzan, 2 zincir ve 2 trabzan olarak bu boşlukları dolduracağız. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer iki zincirlik boşluğa geliyorum. Arasında hiç zincir yok arkadaşlar. 2 trabzan yaptım, 2 zincir, tekrardan aynı boşluğa 2 tane daha trabzan yapıyorum. Evet. Hep bu iki zincirlik şuralar arkadaşlar, iki zincirlik boşluklara bütün sıralarda aynı işlemi tekrarlayacağız. Ta ki örgünüz kavanozunuzun boyuna ölçerek ayarlayabilirsiniz. Onun için tam bir ölçü vermiyorum. Çünkü istediğiniz herhangi bir kavanoza yapabilin, uygulayabilin diye iki zincir, aynı noktaya iki trabzan daha. Evet, son olarak şöyle kavanozumda da göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben kavanozumun boyuna gelene kadar şöyle giydireyim. Bu şekilde kavanozumun boyuna gelene kadar şuraya arkadaşlar, buraya gelene kadar öreceğim. Çünkü bu boğaz kısmına eğer şöyle şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar, şu anda aklıma geldi. Bu kavanozun tekrardan kapağını kapatarak kullanmayı istiyorsanız siz örgünüzü burada bırakacaksınız. Sadece tek bir sıra şu kadar sık iğne gideceğiz ve orada bırakacaksınız. Ama ben komple buraya kadar öreceğim ve sadece şu kapak gelen kısmına sık iğne yapacağız. 3-4 sıra kadar kafi olacak diye düşünüyorum. Ben kapaksız kullanacağım.
Böyle arkadaşlar. Şuraya kadar örüp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kavanozumun ölçüsüne göre sıralarımı tamamladım. Şimdi bu üst sırasına, yani arkadaşlar şu kapak kısmına sık iğne yapacağız ki bol durmasın ya da aşağıya doğru kaymalar yaşanmasın diye şöyle çıkartıyorum. Evet, son birleştirmiştim. Şimdi arkadaşlar şu iki zincirlik boşluğa gelebilmek için yine kaydırma yöntemini kullanıyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz. Bu iki zincirlik boşluklara üçer adet sık iğne yapıyoruz. Şuralar arkadaşlar. Aralarda hiç zincir veyahut da başka bir yere batma olayı yok. Bütün bu iki zincirlik boşluklara bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Üçer tane. 1, 2 ve 3. Diğer tarafına geçiyorum. 1, 2, 3. Diğer iki zincirlik boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3. Diğer boşluğumuza 1, 2 ve 3. Şöyle toparlanacak arkadaşlar. Aşağı doğru kaymalar olmasın diye. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Tekrardan görüşelim. Evet, sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Son iki zincirlik boşluğa 3 adet sık iğne yaptıktan sonra burada yapmış olduğumuz ilk sık iğnenin tepesinden batarak kaydırma yöntemiyle sıramızı bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu görünen buradaki bütün ilmeklere batarak tekrardan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bütün ilmek tepelerine birer tane yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Hatta arkadaşlar kavanozunuza ölçerek yapın ki sonradan sıkıntı olmasın. Ben tahmini birkaç sıra daha yapacağım. Tekrardan sonunda görüşelim arkadaşlar. Bütün ilmeklere sık iğnelerimizi yapalım ve kavanozumuza ölçerek sonunda tekrardan görüşelim.
Arkadaşlar ben örgümü kavanoza giydirdim ve bundan sonraki kısmını bu şekilde kavanozun üstündeyken örmeye devam edeceğim. Biraz zor oluyor ama bu şekilde daha iyi denk gelecek. Çünkü sık iğnelerimizi yaptıkça bu ağız kısmı daralıyor ve giydirmekte zorlanacaksınız. O yüzden böyle giydirip yaparsanız daha iyi sonuç elde etmiş olacaksınız. Tabi biraz zor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar şu kısım kapanana kadar öreceğiz. Siz de kendi kavanozunuzun ölçüsüne göre, yani şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Yani şu camın şu cam kısmı görünmeyecek. Bu şekilde olacak. Yani ben şu anda son sıramdayım. Son sıramı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim sıram bitti. 3 sıra sık iğne çıkmış oldum. Sizin kavanozunuza göre, büyüklüğüne göre belki size bir sıra yeterli olacak. Belki 2 sıra ya da siz de 3 sıra yapacaksınız. Şimdi buradan hemen yandaki yere kaydırmayla geliyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu noktada ipimi kesiyorum. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bu kalan ipimizi de bu şekilde böyle aralardan geçirerek kaybediyoruz. Ve kesiyoruz. Benim kavanozum bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ağız kısmı da sıkı oldu, dar. Yani herhangi bir kayma olmaz aşağı kadar. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar kolay, basit ve pratik. Rengarenk kavanozlarınızı yapın. Evinizin her köşesinde istediğiniz gibi kullanın. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.